B I raporlarda delta kullanımından bahsedeceğim. Burada bir adet kolon ekliyorum ve tipini delta olarak seçiyorum. Gerçek değerimi seçiyorum borç fiyatı olarak ve hedef değerimi seçiyorum. Hedef değerimi yüz olarak belirlemiştim. Bu şekilde belgemi kaydediyorum ve raporumu çalıştırıyorum. Buradan formatlamamı da düzelteyim. Bakalım. Formatımız zaten düzgünmüş. üç numaralı belgeyi çağırdım. Burada borç fiyatım yüz lira on iki kuruş. Benim hedef değerim yüz liraydı. yüz liranın artı on iki kuruş üstünde olduğum için delta burada diyor ki bana on iki kuruş üstündesin. Burada borç fiyatım sıfır lira. Aynı şekilde hedefimin yüz lira altında olduğum için diyor ki yüz lira hedefinin gerisindesin. Burada borç fiyat ve hedef değerimi delta olarak yüzdelik de gösterebilirim. Yüzde olarak seçtim, kaydettim. Tekrar raporumu çalıştırıyorum ve üç numaralı belgemi çağırıyorum. Burada bana hedef değerimin yüzde sıfır nokta on iki üstünde olduğumu gösterdi ve hedef değerimin borç fiyatım sıfır olduğu için yüzde yüz altında olduğumu gösterdi. Bu da basit bir delta kullanımına örnek B I raporlarda.